Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. 9. sınıf kümeler ünitesinden devam ediyoruz. Kümelerde işlemler, birleşim, kesişim, fark, tümleme işlemler gençler. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Sorunlar bizim bilgeliğimizi ve cesaretimizi ortaya koyar diyerekten başlayalım gençler. A birleşim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar A birleşim B dediğimiz şey nedir? Tüm elemanların yazılmasıdır. 1, A, 3, B, kare, daire ve 4 olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elemanımız var ki cevap Ceyhan. Evet, kesişimin eleman sayısı kaçtır? Ortak olanlara bakıyoruz arkadaşlar. 3 ve ne var? Bakıyoruz. 5 var. Başka da yok arkadaşlar. O halde eleman sayısı nedir arkadaşlar? 2'dir. Kümeleri Venn şemasında gösterilmiştir. Buna göre kesişim ile birleşim toplamı nedir? Arkadaşlar kesişimin toplamını eleman sayısına baktığımız zaman S A kesişim B eşittir 2 eleman, yani 1'e C'dir. Peki toplamı bileşimin eleman sayısı S A birleşim B, tüm elemanları alıyoruz. Hangileri hocam? Önce şöyle bir yazalım isterseniz. A, B, 1, C, 2, D ve toplamı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eleman var arkadaşlar. S A birleşim B eşittir 6 elemanı. Bu ikisinin toplamı 8 edecektir. Evet, olduğuna göre A birleşim B birleşim C kümesinin aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar birleşimde tüm elemanları birer kez yazma şartıyla yazıyoruz. O halde şöyle ok çizerek yapalım. A var, B var, C var, E var, F var, D var ve G var. Dikkat ederseniz D seçeneğinde bu yazdıkları mevcut. A kesişim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir? 0 ile 8 arasında x'lerden oluşacak. Bunlar çift olacak arkadaşlar. Evet, bunlar. Peki 1 ile 10 arasındaki doğal sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 olacak arkadaşlar. Ortak olanlar neler hocam? Ortak olanlar 4, 5, 6, 2, 4, 6 arkadaşlar. 2, 4, 6 Denizli seçeneği.
Kümeleri Venn şemasında vermişti. Buna göre aşağıdan hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Peki biz ne yapacağız? Kesişime bakacağız arkadaşlar. Kesişimi C ve D doğru. A birleşim B'nin elemanları, yani buradaki elemanların hepsini kapsamaktadır. Bu aynı zamanda A'nın elemanıdır. Bu da doğru. A kesişim B elemanıdır B. A kesişim B C ve D'den oluşacak. Bu aynı zamanda B'nin elemanıdır ki yani elemanlarıdır ki şurası boş olduğu için. Bu da doğru. B alt kümedir A. Şurası boş olduğu için arkadaşlar B'nin tüm elemanları A'nın içerisinde yer almaktadır. Bu da doğrudur. A birleşim B'nin eleman sayısı 5'tir. Artı B kümesinin eleman sayısı 2'dir. Toplarsak 7. 7 eşit değildir 5'tir. Cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar. A kesişim B nedir? Elemanı ayrı kümelerdir demek. Yani boş kümedir arkadaşlar. Boş kümenin eleman sayısı nedir? 0'dır. O halde SA birleşim B eşittir SA artı SB eksi SA kesişim B'dir. Şuranın ne olduğunu biliyoruz. 0. Şurası 7. Şurası SB. Şurası da arkadaşlar kaç vermiş? 12. Çıkardığımız zaman 12 eksi 7. 12 eksi 7 eşittir 5. O da SB'yi verecektir ki aradığımız cevap A seçeneği. A kesişim B birleşim C kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? Şimdi öncelikle şurayı bir yorumlayalım. A kesişim B hangileri var? 3, 4 ve 5 var, doğru mu? Birleşim C'nin elemanlarına bakalım arkadaşlar. 1, 4, 6, 7. Şimdi bunları birleştirelim. Bir eleman bir defa yazılacak. 1, 4, 5, 6 ve 7. Başka var mı arkadaşlar? Bir de şurada 3 var arkadaşlar. 1, 3, 5, 1, 3, 4, 5, 6, 7 olmak üzere toplamda 6 tane vardır arkadaşlar. Kümeleri Venn şeması da göstermişti. İfadelerden hangileri doğrudur? SA, A kümesinin eleman sayısı nedir arkadaşlar? 4 müdür? Bakalım. A kümesinin eleman sayısı şunun içindekiler. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, bu doğru. B kümesinin eleman sayısı arkadaşlar bakalım. Şu yeşille çizdiğim yerin içindeki elemanlar. 1, 2, 3, 4. Evet, bu da doğru. Toplamı 7 tane elemanlıdır. Bakıyoruz. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, üçü de doğrudur arkadaşlar.
Olduğuna göre A birleşim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öyle x'lerden oluşacak ki bunlar nedir arkadaşlar? Doğal sayılar, yani 0 ve 1'den oluşmaktadır. Eksi 3'ten büyük negatif tam sayılar hangileri hocam? Arkadaşlar eksi 2, eksi 1. Evet, bunlar sevgili gençler. Bunların birleşimi nedir? Eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 olmak üzere. Bu bizim aradığımız seçenek. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A birleşim B 1, 4. A birleşim B arkadaşlar gerçekten 1, 4, 5, 7, 8. Bu aynı zamanda A'ya eşittir. Doğru. A alt kümedir B. Hayır arkadaşlar. B A'nın altında. A kapsar B'yi diyeceğiz. Bu yanlış bir ifadedir. A ve B iki küme olmak üzere hangisi yanlıştır? Arkadaşlar A kesişim B, B kesişim A. Bunlar yer değiştirebilir. Yer değiştirme özelliği. A kesişim B, A kesişim A eşittir A'dır. Evet, bir kümeyi kendisiyle kesiştirdiğin zaman kendisi olur. A kesişim boş kümeyle A kümesini kesiştirdiğin zaman ortada bir eleman olmaz. Bu da doğrudur arkadaşlar. A kesişim B A ise A alt kümedir B'dir. Bakalım. Şurada kesişim şurası A, şurası B. Kesişimleri A ise şurayı ifade eder. Ve bu da doğrudur ki alt küme B'dir. Bu doğru ifadedir. Buna bakalım. A birleşim B A ise B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısından büyük mü bakalım. Arkadaşlar şöyle bir küme çizdiniz. İçerisinde bir tane küme çizdiniz. A birleşim B şöyle. Şurası B olacak. Şurası A olacak. Birleşimleri A ise arkadaşlar. Evet. Birleşimleri A ise A'nın eleman sayısının daha büyük olması gerekiyor. B'nin eleman sayısı. Çünkü B eleman sayısı içte olduğu için daha küçüktür. O halde arkadaşlar cevap Edirne'dir. Z tam sayılar kümesi olmak üzere olduğuna göre A kesişim tam sayılar kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar A kümesinin sonuçta tam sayılar kümesi arkadaşlar nereden geliyor? Z kümesi sonsuzdan gelerek arkadaşlar şurayı da benzetecek olacak olursam eksi 3 dahil bak şöyle nokta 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 eksi 3 eksi 2 eksi 1 0 1 2 3 4 5, 6, 7 nokta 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 gidiyor. Şimdi ben A kümesini elemanlarını dikkat ederseniz yazdım açıkçası. Neden yazdım? Bunlar aynı zamanda arkadaşlar Z kümesinin içerisinde. O halde kesişimleri buradaki elemanları verecektir ve burada toplamda 11 tane eleman vardır ki cevabımız Denizli. Olduğuna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar A kümesinin eleman sayılarını yazacak, elemanlarını yazacaksak 20'nin pozitif tam böleni nedir? 1'e 20. Ondan sonra 2'ye 10. 4'e 5 var. Doğru mu arkadaşlar? Bunlar A kümesinin elemanları. Pozitif tam bölenleri 20'nin. 15'in tam bölenleri nedir arkadaşlar? 1'e 15, 3'e 5 değil mi gençler? Evet. Başka bölenleri yok. A birleşim B'yi yazacak olursak nedir hocam? 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15 ve 20'den oluşur ki toplamda arkadaşlar 8 tane ne vardır? Birleşimin eleman sayısı vardır. Evet, taralı bölgenin aşağıdakilerden hangisini ifade edilebilir? Taralı bölge dediğim şey şurası arkadaşlar ve şurasıdır. Peki burası ne hocam? A burası. Buna 1 diyelim, buna 2 diyelim. Birinci kısma baktığımız zaman A kesişim C'dir. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu da B kesişim C'dir ikinci kısım. Dikkat ederseniz kesişim ikisi için de aynıdır. O halde arkadaşlar bunları ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. İkisinde de kesişim C, kesişim C varsa kesişim C parantezine alıyoruz. A birleşim B olmuş oluyor. Şıklardan C seçeneği buna uygundur arkadaşlar. Evet gençler, sorularımız bitmiştir. Birleşim ve kesişimle ilgili sorular çözdük. Bir sonraki video dersinde fark tümleme işlemlerine ilgili sorular çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.